Sabahattin Zaim Üniversitesi'ndeyiz. Öğrencilere bölümlerini ve maaş beklentilerini soruyoruz.
Bölümüm siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler. Maaş beklentisi tabii terfi aldıkça yükseliyor. En son Cumhurbaşkanı olursak ne kadar olur en son Cumhurbaşkanı maaşı? iki yüz elli bin lira falan mı? E maaş beklentim o kadar.
Bölümüm hemşirelik, yüz bin civar bekliyorum.
Okul öncesi öğretmenliği okuyorum. Mezun olduktan sonraki maaş beklentim de yaklaşık yüz bin lira civarı. Kolay mı öyle çocuklarla uğraşmak?
Severiz zaten, yürüyorum taraftara, arkamda alem. Koklamış gülü ve kurumuş zaten.
Hukuk okuyorum. Maaş beklentim verilmesi.
Hukuk okuyorum. Avukat olacağım inşallah. Maaş beklentim de en az yani bir yüz elli bin lira falan yani.
Hukuk fakültesinde okuyorum. Maaş beklentim yaklaşık kırk beş elli bin T L civarında.
Efendim ben Türk Dili ve Edebiyatı bölümü öğrencisiyim. Allah rızka kefildir. Ben maddi değil de manevi kazançlar sağlamak istiyorum inşallah.
Eyvallah.
Beslenme diyetetik okudum. Şu an psikoloji son sınıfım. Maaş beklentim kırk kırk beş arası.
Elektrik elektronik mühendisliği okuyorum. seksen doksan bin civarı beklentim var yani.
Psikoloji bölümünde okuyorum. elli altmış okey ama beklentim yüz.
Hayattan beklentilerimi minimize etmeyi öğrendim ben.
Uluslararası Ticaret ve Finansman bölümündeyim. Maaş beklentim elli altmış bin lira. Yeterli olabilir bence.
Hukuk fakültesi öğrencisiyim. Maaş beklentim yüz ila yüz elli bin lira arası.